Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bahçemizde sizlerle beraber domateslerimizi gezeceğiz. Domatesleri şöyle bir inceleyeceğiz. Büyümeleri, gelişimleri nasıl? Arkadaşlar ben bunları diktikten sonra öncelikle çok fazla sulama yapmadım. Biliyorsunuz domates aşırı sulamayı sevmez. Yani az su seven bir bitkidir. Yani hiç sulamayacağız diye bir kaide yok. Şu an yazın ortasındayız. Havalar aşırı kurak gidiyor. Haftada bir veya 15 günde bir toprağın durumuna göre domateslerimizi sulayabiliriz. Şu an meyve döneminde şöyle gelişimlerine baktığımız zaman sulama gibi bir durumumuz söz konusu değil. Çünkü toprağın altında nem var. Ne kadar sıcak olsa da yani aşırı kurak bir toprak değil. Gördüğünüz gibi meyve dökümü gayet başarılı. Bunlar köy domatesi. Ben yerli tohumları tercih ediyorum. Şöyle göstereyim ben size domateslerimi, aşağıdakileri de. Evet, bazı bölgeler mesela buraya sulama yaptık. Çünkü gördüğünüz gibi toprakta çatlama başladı. Toprakta çatlama olduğu zaman sulamaya başlıyoruz. Ama meyve dökümleri gayet güzel. Evet, şöyle bakıyorum. Arkadaşlar domateslerimiz boya gittiği için bunlara çubuk veya sırık dikmemiz gerekiyor. Yani ne bulursak çalı, çubuk, sırık, sopalarla domateslerimizi desteklememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Evet, burası da gün boyu güneş aldığı için domateslerimizde yapraklarda solmalar olduğu zaman aşırı solmaya başlıyorsa yapraklarımız akşam serinliğinde veya sabahın erken saatlerinde sulama yapmamız gerekiyor. Domateslerin arasına mısır ektim. Aynı zamanda gölgeleme yapıyor ve domateslere de destek oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle sizle beraber bahçemizi gezelim. Evet, şu bölgelerde biraz toprakta çatlama var. Akşam serininde sulayacağız. Evet. Aralara mısırlar ektim. Evet arkadaşlar, domates dediğim gibi çok fazla su isteyen bir bitki değil ama aşırı sıcaklarda da akşam saatlerinde, akşam geç saatlerde ve de sabahın erken saatlerinde sulamamız yararlı olacak diye düşünüyorum. Bunun haricinde herhangi bir ekstra bir vitamin, herhangi bir şey vermiyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.